Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün yepyeni görüntüleri geldi. Kadir Doğulu eşiyle birlikte çekildiği yeni dizi Gecenin Ucunda'nın ikinci tanıtımı yayınlandı. İşte arkadaşlar, sizler için tanıtımdan olan Neslihan Atagül'ün müthiş karelerini video şeklinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.